Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta Brawl Stars'ta değişik değişik şeyler yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi kulübüm var. Hmm. Görevlerim bastık yanlışlıkla. Ha? Evet evet görevlerimi bastık yanlışlıkla. Ama şuradan tek hesaplaşma bulduk ve diyelim, şuradan bir tane görev var. Onlara bakalım. Evet. Kardeşim bir saniye. Ben seni çağırmayacağım. Ne yapacaktım bak yine unuttum işte. Bak vallahi unutturuyorsunuz adımı. Ben buradan Ali'ye önereceğim karakter El Primo. Ha, neyse arkadaşlar maça geçelim. Ali hazır ver. Evet, geçtik. Zaten dün gece hiç uyumadım. Ee, arkadaşlar çok uykum var, hala uyumuyorum. Hiç uyumadım. Hala da çok uykum var. Ben niye kutuya kullandım ultiyi ya? Ama neyse. Hop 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 hop. Hop aldım. Hop buradan Rosa geldi. Aldım. Of, az kalsın alıyordu benim Colette'de. Gel gel gel. Ali gel. Allah, bu adamlar bizi bulacak. Hop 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 hop. Ya ben dalıyorum bu Sprout'a ya. Allah çok kastı. Kastı kastı. Yemin ederim kastı. Ya gelsene sen şuraya. Adam gibi gel. Ya hacı bunlar nereden dalıyor? Ya bak. Ay. Ay ya. Hadi Ali alırsın. Bak iç. Bak bir takım içeri içe çalının içine pusmuştu. Çalının içine pustu bak, aa orada. Biri burada Sprout'la Nani.
Hadi sana gönderdim Ali. beş yüklü Shelly, on yedi yüklü, altı yüklü. Oha ya. Ya ya ben böyle bir ya etkisiz oluyor ya bir de. Ona sinirleniyorum. Ana Rosa alacak ha. Rosa alacak. Rosa alacak. Hadi hadi hadi. Ali Ali alırsın Ali. Ali Ali Ali. Oh oldu. Evet, görevimiz tamamlandı. Evet. Mega kutu gelecek. Ay pro vermeyeceğim ben. Ben kime versem? Kendime vereyim, kendime. Bir saniye Ali. Kırılmadı. yedi seviye olunca mı? Ne yapacaktım ben? Bir saniye. Ben de görevlere bakayım. Hmm. Poco ile iyileşmem gerekiyor. Savaş topu ne Ali? Ya ıı. Savaş topunu sevmiyorum ve oynayamıyorum. Aa, üf, oradaki kutu olmasaydı ölmezdim. Bana ver, bana ver. Ya. Oha, üç kişi de aldılar. Sonradan El Primo'da geldi ya arkadaşlar. Hala çok uykum var. Siz de aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hop şuradan. Lan top bendeymiş. Ya ya şu El Primo'yu alın ya, iki yüz doksan beş can vardı adım zaten. Bir alamadık. Lan ya boşu boşuna kullandım onu ya. Ya baley. Arel ne lan? Arel diye isim mi olur? Hayır, isim isim şey değil, isim mi koyulurmuş diyecektim. Bak mesela ben Tomar koydum. Aferin. Güzel. Uf uf, mük aldık mük. Şimdi siz onları oyalayın. Hmm, mükemmel. Son anda attım.
yirmi dört düşman yok. yirmi dört düşman yok edersem e, mega kutu geliyor. Güzel, hadi. Benim düşman yok etmemiş. Keşke dostluk maçında da görevler tamamlansa. Daha iyi olur bence, değil mi? Ali hazır ver. Ali hazır ver. Hazır ver Ali. Ali hazır ver. Savaş topu, savaş topu. Ya. Heh, savaş topu. O Poco Barley benden. Barley ortaya şeylerini atarsa güzel olacak. Güzel oluyor arkadaşlar. Hop, selamünaleyküm Barley. Aa, bizde de Barley var. Barley ortaya açınca hem ulti kasıyor hem topu almalarını şey yapıyor biraz. Nasıl desem size. Ya. Ya oğlum adama üç kişi yardıma gelin. Yardıma. Orada yardır yardır yardır. Ya ne kızıyorsun? on, on iki üç. on iki. Okuyamadım. Ya adam yarım saatten beri top sürüyor. Siz. Ali bana ver. Ali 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 çabuk ver. Ali Ali Ali. Ali bana ver. Ali benim o top. Topumu verin lan. Bak bu golü attım. Benim bu gol. Benim bu gol. Ya topu bana bırak bırak bırak. Ya adamlar geliyor burada bana dalıyor hacı. Top bende şimdi. Ya. Valla ne yapıyorsun Ali? Ali ne yapıyorsun? Ya ultimi doldu. Ultimle bir tane adam öldürmem gerekiyor benim. Lan bana da adam bırakın lan. Zaten yeniden doğuyorlar ya. Bana ver, bana ver. Ya bana vermiyorsun ya, çok sinirimi bozuyorsun, tamam mı? Orada öldükten sonra adam bana veriyor ya. Bu nasıl bir mallık ya, Allah Allah. Tövbe. La.
Ben böyle mi? Allah'ım ya. Bir şey diyeceğim ama neyse. Oha, altı düşman yok etmişim bir maçta. Ya adam Ali'ye demiyorum. Adam öldükten sonra bana pas veriyor. Ya sen böyleysen biz yani şey yapamayız. Aha, Dynamike, El Primo, Colt. Güzel. Tamam. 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 Hadi be. Hakikaten El, El Primo bakın nasıl açtı orayı hemen. Orayı açmak güzel. Lan oha. Üf. Ya of. Ben El Primo alacağım bu maçtan sonra ya, taktım ben. Bak Dynamike yine gol atacak. Oh iki. yirmi iki. Bana ver. Crow bana ver. Crow. Soso bana ver. Soso. Soso. Hadi lan. Hadi. Uf, yüz elli canlı adamı alamadım ya. Çok bağırıyorum lan ben. Arkadaşlar ben sinirleniyorum yani. Çok sesim geliyor da sinirleniyorum yani. Aynı Y B C gibiyim ben. Hadi be, uf, son anda aldım. O adam golü attı. Eksi üç yedik. Aa, son bir kişi kaldı hadi. Hadi hadi. Son bir kişi kaldı öldürmem gereken. Ali, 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 Ali. Evet, görev tamamlandı. Lan!
Ya yüz kırk canlı adamdan gol yedik ya. Ya vallahi bu çok mallık ya. yüz kırk canlı adamdan gol yedik ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Hayır kasma. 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 Ya git. Ya şu ortayı şuradaki görüyorsunuz, kutuları kıracaktım oradaki. Bak adamlar her yeri takır tukur kırıyor. Hadi be. Az önce üç kupa kaybettik. Şimdi hop şunu ben alayım. Ya gitsene karı. Ya. Nasıl ta- Ya oha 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 oha. yirmi canlı adam ya. Vallahi seni çok kötü vurdu. Daha video, video on dört dakika olmuş. Hadi lan. Hadi kimdeyiz top? Hadi. Hadi. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Tövbe. Yok hacı, bu maç yenildik yüzde yüz her türlü. Hadi berabere kalsak neyse. Ali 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 Ali. Ya. Yenildik ya. Ben böyle maçın içine yedim. Hadi. Hadi gözümü kapatıyorum cidden. beş yazdı. Üf, boşu boşuna uğraştım, kupa kaybettim vallahi ya. Vallahi her şey boşu boşuna ya. Yemin ederim her şeyi boşu boşuna kaybettim ya. Şu altı kupayı da kasayım da videoyu bitireceğim ya. Şu anda sinirden elim ayağım çok kötü titriyor. El Primo sen de kutularını alacaksan al kardeş.
Of. Umarım burada adam yoktur. Ben bu, benim bu maç ikinci olmam gerekiyor. Ama bu kutudan hiçbir şey çıkmadı ya, çıldırıyorum. Abi da. Aha. <laughs> Hop, seni şöyle alalım. Kaç yük lan o? Hop, ikinizi bir daha. Güzel. Mükemmeldi. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.